İşte Gargamel ve Azman. Bakalım şirinler nerede? Şimdi şirinlerin köyüne gidiyoruz. Bakın burası şirinlerin köyü. Bu uykucu şirin.
Çimlere basmayınız. Şirinlerin köyü.
Babayı bulun.
Şirin baba, Şirin baba.
Bulun.
Ortada, ortada.
O Şirin büyük baba mı? O nerede?
Ortada. Çimleri ortada.
Sakala bak.
Gözlüklü Şirin'i bulun.
Gözlüklü Şirin. Şurada.
Sakallı. Sakallı evet.
Ressamı bulun.
Ressam.
Şakacı Şirin'i bulun. Şakacı Şirin. Kral da yapmışlar. Şakacı Şirin.
Ressam.
Evet, şakacı
Ressam
Ha şu.
sürpriz hazırlıyor.
Evet.
Elinde boya olan.
Peki ya tembel? Tembel Şirin nerede?
Pembe evin yanında.
Tembel Şirin nerede olacak? Kesin bir yerde uyuyordur.
Uykuyla tembel aynı oldu.
Şurada.
Şirine'yi bulun.
<laughs> Şu yastığın üzerindeki.
Evet, kırılmış ayak.
Şirine nerede hakikaten ya?
Şirine.
Oturmuş o çimlerde.
He.
Şirine kız olan.
Ha Şirin de orada. Bakın.
Onun saçları öyle değildi ki.
Gözlüklü Şirin'le.
O küçük Şirin herhalde. O sonradan gelen bir
Gördüm.
Bu bilmiyor ya.
Bakın şurada.
Şirin olabilir.
Evet, orada.
Kızı gördüm, kızı gördüm.
Anne kızı gördüm.
Evet.
Kızı gördüm anne, kızı gördüm.
Peki Peren.
Oduncu var. Oduncu inşaat ustası.
Şair Şirin vardı bir de şair.
Usta Şirin.
Şurada.
Şair.
Şair benim de Şirin'im.
Şurada.
Hayır o değil. Şair şiir yazan demek.
Bahçıvan da varmış. Şirinler de arasız vallahi giderim.
Yazan hangisi? Anne.
O da müzisyen Şirin.
Şu aradan gitmeliyiz.
Mantar elinde mantar olan.
Yok. Şu elinde kağıt olan.
Yağmur başladı.
Ha?
Kağıtın içinde şiir
Kesin böyle çiselim.
Tam zamanında geldi.
yazmış. Bir tane de şaşkın Şirin var. Şaşırmış. Hangisi şaşırmış?
Şu. Nerede?
Çok şaşkın. Aa demiş, ağzı açık kalmış.
Anne nerede? Bak.
Ağzı açık kalmış.
Şaşkın. Hadi bulun şaşkın Şirin'i.
Nerede?
Aa, gördüm.
Ha şurada.
Evet.
Evet, şaşkın Şirin orada.
Böyle ağzını şöyle yapmış.
Müzisyen Şirin nerede?
Ha şu şu
Müzisyen.
Dındını çalıyor değil mi?
Evet, orada bir şey çalıyor.
Evet.
Saksafon çalıyor. Bir de şey var.
Sarı bir şey çalıyor şu an.
Çiftçi Şirin var. Çiftçi.
Böyle gözlerini de kapatmış.
Evet.
Orada
Ustadır o ya.
Çiftçi yani şey yapıyor.
Musa değil ya.
Odun taşıyor. Usta ne dedi?